Tevhidi akıl da kabul eder, vicdan da kabul eder. Bunu ancak inanmak istemeyen reddeder. Yoksa bu anlaşılabilir bir şeydir. Ama namaz, zekat, oruç, hacca gelince bunlar insana zor gelir. Her gün, her gün, her gün, her gün. O yüzden tevhidi anlatırsak insanlara ağır gelirmiş. Allah'ın dünyasında Allah'ın dediği olmalı dersek insanlara ağır gelirmiş. O yüzden öyle dememeliymişiz. İbadeti ve ahlakı anlatmalıymışız. Hayır, siz kendinizi düşündüğünüzden böyle davranıyorsunuz. Siz Allah'ın dünyasında Allah'ın dediği olmalı demeyi göze alamadığınızdan böyle davranıyorsunuz. Siz hakim güçlerle karşı karşıya gelmeyi göze alacak cesarete sahip olmadığınızdan ibadeti ve ahlakı anlatıyorsunuz. Çünkü siz çok iyi biliyorsunuz ki ibadeti ve ahlakı anlatanın başına bir şey gelmez. Çok iyi biliyorsunuz ki ibadeti ve ahlakı anlatanları küfür güçleri takip etmez. Onların başına bela kesilmezler. Çok iyi biliyorsunuz bunu. O yüzden ibadet ve ahlakı anlatıyorsunuz. Tevhid anlattığınız zaman Allah'ın dediği olmalı dediğinizde iyi biliyorsunuz ki memlekette kimlerin dediği oluyorsa onlarla karşı karşıya geleceksiniz. İşte siz bunu göze alamayan korkaklarsınız. Yoksa insanlar tevhidi anlayamayacağından değil, onlara ağır geleceğinden değil, ibadet daha ağırdır. Tevhid inançtır. Kabul edecek olup bitecek. Akıl kabul ediyor, vicdan kabul ediyor. Tevhidi kabul etmek dünyanın en kolay meselesidir. İbadet zordur, ahlakı değiştirmek zordur. Siz insanları düşünmüyorsunuz. Ey tevhidi anlatmayanlar, tevhid ağır gelir diyenler, ibadeti ahlakı anlatıp insanları uyutanlar, siz insanları düşünmüyorsunuz. Onların ahiretini ve imanını düşünmüyorsunuz. Onların imanını kurtarmayı düşünmüyorsunuz. Siz kendinizi düşünüyorsunuz. Hakim güçlerle karşı karşıya gelmemek için ibadet ve ahlak üzerinde duruyorsunuz.
İyi biliyorsunuz ki tevhidi anlatırsanız onlarla karşı karşıya geleceksiniz. Halbuki iman odur, onu anlatmak zorundasınız. Siz insanların imanını düşünseydiniz böyle davranmazdınız. Samimi değilsiniz. Siz kendinizi düşünüyorsunuz. İman budur. Allah'ın varlığına, birliğine inanmak değil. Böyle bir şey yok. Böyle bir iman Mekke'nin müşriklerinde de vardı. Onlar da Allah'ın varlığına ve birliğine iman ediyorlardı. İslam bunu söylemek için gönderilmedi. İslam buna ilaveten bir şey söylemek için gönderildi. Evet, Allah var ve tek. Bunu söylüyorsunuz. Ancak ondan başka ilahları neden kabul ediyorsunuz? İşte bunu söylemek için geldi. Madem var ve tek, o halde tek ilah da o olmalı. Tek otorite o olmalı. İşte İslam bunu söylemek için geldi. Bunu söylemeyenler İslam'ı anlatmış olamazlar. İnsanlar Allah'ın varlığına ve birliğine davet etmekle, ibadete ve ahlaka davet etmekle imana davet etmiş olmuyorlar. İmana davet, La ilahe illallah'ın manasını anlatmakla olur. Halkın anlayacağı dille anlatarak olur. İşte ancak o zaman insanları imana davet etmiş olursunuz. La ilahe illallah anlatacak ve diyecek ki sen de Allah'ın bir kulusun. İnsanları kendine kul köle yapamazsın. Senin dediğin değil, Allah'ın dediği olacak.